Ben öyle bir babanın oğluyum ki hayatta beni kimse tehdit edemez. Benim damarımda kan başka akar. Başka akar. Ve şunu da bilen bir adamım. Her gecenin sabahı olmaz.
Bizim Allah'tan başka kimseden bir beklentimiz ve korkumuz da yoktur. Biz tertemiz bir geçmişle, en güçlü manevi mirasla yalnız ve yalnız bu aziz millete hizmet aşkıyla yola çıktık.